Tüm araçların kilometresinin düşürüldüğünü fakat bunun yasal bir izin olduğunu farkında mısın? İşte bunun bir açıklaması var. Şimdi cihaz ile bunu size göstereceğiz. Bakalım araçlardaki kilometre düşürme sınırı nedir? Tüm araçlar nasıl kilometresi düşürülmüş? Bunun mantığı nedir? Size elimizdeki test cihazıyla bunu anlatmaya çalışacağız, ispatlamaya çalışacağız. Buyurun. Evet arkadaşlar, bu konuda bize destek verecek teknik ekibimizden Buğra yanımızda. Buğra'cığım, konuyu anlatır mısın bize? Araçlarda niçin kilometreler düşürülmüş? Bunun bir yasal sınırı nedir? Mantığı nedir? Elindeki test cihazının da işlevinden bahsedelim. Bu test cihazı ile düşürme işlemi yapılabiliyor mu? Ve orijinal kilometreyi görebiliyor muyuz?
Şimdi şöyle, aracın kilometresinin düşürülmesinin bir yasal sınırlaması var. Bu yasal sınırlama 200 kilometre ile sınırlı.
Evet.
Neden böyle bir sınırlama var?
İlk aldığımızda değil, evet.
Aslında 0 kilometre bir araca binmiyorsunuz. Araç fabrikadan banttan indirilirken, gerekirse testi yapılırken, yük kamyonuna bindirilirken, bayiye getirilirken 1 kilometre yapabiliyor.
Evet. Bunun sınırı 200 kilometre.
Şimdi bu araçta da görüyoruz ki 200 kilometre. Şimdi bu aracın kadranına baktığımızda 43.924 kilometre görüyoruz.
Bakın, görelim kadranı.
Ardından bu her cihazda yok bu arada. Servislerin kullanabildiği bir OBD cihazı var elimizde.
Bu detaylı bir cihaz arkadaşlar.
Evet, OBD portuna bağlanıyoruz ve şundan bahsetmek istiyorum. Aracın sadece bir tane beyni yok. Şimdi o beyinlerin hepsini size göstereceğim. Aracın birçok beyni var ve bu kilometreyi kendi hafızasında saklıyor. Bu beyinlerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle burada bir motor kontrol modülü, yani ECU dediğimiz bir beyin var. Onun altında hava yastığının beyni var. Vücut denetleyicisi dediğimiz sensörleri bir araya getiren bir Yonga kümesinin beyni var. ABS beyni var. EPS beyni var. Yani direksiyonun kendi beyni var. Ve bizim gördüğümüz gösterge panosu grubu beyni dediğimiz bu göstergenin bir beyni var. Bu aynı zamanda bu arada radyoyu da kontrol eden bir beyin.
Evet. Evet.
Şimdi burada bahsetmek istediğim şey bu. Bakın ne dedik kilometresine? 43.924. Burada aynı kilometreyi görüyoruz. Fakat ECM, yani motor kontrol modülü dediğimiz beyinde de kilometreyi 43.790 olarak görüyoruz.
Evet.
Bu aracın ekranından gördüğümüzden 134 kilometre daha aşağıda.
Evet.
Bunun sebebi de araç bayiye geldiğinde, bayide tamamen bütün hazırlıkları bittiğinde, örneğin araç sahibi boya koruma istiyor vesaire istiyor. Bunun için araç servisin içinde geziyor.
Evet.
134 kilometre bir şekilde bu araç yapmış ve servis bu kilometreyi yasal olarak indirmiş. Fakat siz aracı satın aldınız. Aracı 43.000'de şu anda kullandık. Kötü niyetli bir sahibi var diyelim ve aracı satmak istediğinde arabanın kilometresini 20.000 aşağı indirmek istiyor.
Evet.
Bunu servis cihazıyla yapamıyorsunuz.
Bunu nasıl pratik yapabilir?
Bir elektrikçiye gidiyor. Otoelektriklerde var bu cihaz.
Evet.
Biz bu cihazdan da yapabiliyoruz. Aracın kilometresini 20.000 aşağı çekiyor. Fakat bu yasal değil.
Bravo.
Bunun,
Yasal değil, bunun suç olduğunu biliyoruz.
evet. Hatta para cezası da değil. Bayağı bu mahkumiyete kadar gidiyor bunun sonu.
Kesinlikle.
Nitelikli dolandırıcılık olarak çünkü geçiyor.
Kesinlikle. Peki buradan aracın orijinal kilometresine tekrar çekebiliyor muyuz?
Tabii ki çekilebiliyor. Aynı şekilde düşürme yapan servisler bunun kilometresini de aynı noktaya çekebiliyor. Kilometresini düşürdüğünü nasıl anlıyoruz derseniz de motor kontrol modülünün kilometresini değiştiremiyorsunuz.
Hı hı.
Yani siz bir çıkma beyin alın takın, o aracın kilometresi buna geçer.
Evet.
Onu da düşüremiyorsunuz.
Evet.
Onun dışında gösterge panosu grubundaki kilometreyi hep değiştirirler. Diğerlerine dokunmazlar. Bu işten çok iyi anlamayan arkadaşlar. Sadece gösterge panosunun, ben buradan değiştirebiliyorum. Kilometresini değiştirdiğinizde sadece siz o kilometreyi görüyorsunuz.
Bravo.
Burada kafanızın karışmaması için ek bir bilgi vermek istiyorum. Motor kontrol modülüyle hava yastığı örneğin 2 kilometre verisinin arasında bu mantığa göre sanki kilometresi yükseltilmiş olarak görebilirsiniz. Fakat aradaki 130 kilometrenin farkını şundan oluşuyor. Fiat servisi bu aracın motor kontrol modülünü sadece sıfırlayabildiği için, yani atıyorum arabayla 180 kilometre mi yaptılar? Bu motor kontrol modülü eksi 180 kilometreye gelmiş oluyor sıfırlandığı için. Yani burada OBD'ye bağlanarak gördüğünüz kilometre 180 kilometre sonra sıfır gözükmüş oluyor. Ama siz sadece arabanın göstergesine baktığınız için arabayı 0 kilometre gibi teslim almış oluyorsunuz. Çünkü bu göstergede asla eksi kilometre yazmaz. Yani buradan şunu anlıyorsunuz ki bu kilometre düşürme işlemi yetkili bayide yapılmış.
İşte olay budur arkadaşlar. Kilometreyi değiştirmek bu kadar pratik ve basit. Bu noktada dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle ekspertiz servislerinde bu tür detaylı cihazlar olması lazım ki aracın orijinal kilometresini görebilirsiniz. Buğra'cığım teşekkür ederim.
Rica ederim. Artık evimizdeki cihazlar, kullandığımız arabalar, her şey bir bilgisayar yığınına dönüştü. Bunların tespiti artık çok kolay. Sadece güvenilir servislere uğrayın, güvenilir ekspertiz servislerinde işlem yaptırın. Her şey kayıt altında zaten tutuluyor.
Kendinize iyi bakın, aracınıza iyi bakın. Görüşmek üzere.